Krem beyaz soslu biftek salatası. 1 kıvırcık. 1 salatalık. 1 tutam maydanoz. 1 domates. 1 kase mısır. 1 parça biftek. Sosu için 1 soğan. 2 diş sarımsak. Muskat. Toz biber. Mayonez. Hazırlanışı. Kıvırcık ve maydanozu doğrayarak servis tabağına alın. Domatesleri doğrayarak üzerine ekleyin. Diğer taraftan bifteği yüksek ateşte sulandırmadan pişirin. Sosu için yoğurdu ve mayonezi çırpın ve biraz toz biber katın. Soğanı, sarımsağı ve rendelenmiş muskatı doğrayıcıya alın. Biraz su katın ve iyice ezin. Daha sonra doğranmış yeşilliklerin üzerine önce sosu sadece suyunu süzerek dökün. Daha sonra çırpılmış yoğurt, mayonez karışımı dökün. Daha sonra pişirilmiş bifteği doğrayıp koyun. Üzerine en son salatalık ve mısır tanesi serperek servis yapın.